Müslüman Türkler ile Yahudiler kardeştir. Evet, doğru duydunuz. İnternette Yahudilerin ecdadı aslında Türkler mi diye araştırın. Çıkacak sonuçlar sizi şaşırtacak. Hristiyanlarsa biraz farklı ama bu hikayede onlara girmeyeceğim. Şimdi bu cümleyi kurduğumda benim Müslüman dostlarım neredeyse beni linç edecek. Ama ey Müslümanlar, Tevrat'a göre eğer sünnetliyseniz hepiniz Yahudisiniz. Hem de tescilli. Biliyor musunuz? Tevrat'a göre tüm insanlık Sam, Ham ve Yafet bu üç kardeşin kanını taşıyor. Sam, Yahudi ve Arapların babası, Yafet Türklerin, Ham ise Afrikalıların babası. Yani hepimiz aslında bir yerden geliyoruz. Peki Aztekler, Mayalar, Kızılderililer, Aborjinler nereden geldi? Kutsal kitaplarda bunlardan neden bahsedilmez? Bunu asıl videomda açıkladım. Ama işin kötü yanı bunlar öylesine zalim bir sistem oturtmuşlar ki üzerinden binlerce yıl geçmesine rağmen sanırsın Nuh'un laneti hala devam ediyor. Sam ve Yafet bolluk içinde yaşarken Ham ve Kenan'ın nesli hala köle. Biz Türklerse arada kalmışız. Hadi gelin birlikte bu hipnozu bozalım. Yahudilerin dünya egemenliğinden kurtulalım. Aklımızı özgür bırakalım ve bu durumu sorgulayalım. İzlemiş olduğunuz bu kısa video bir özettir. Videonun tamamını izlemek ve daha fazlasını keşfetmek için profilimdeki YouTube kanalımı ziyaret edebilir ve bu kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz.